Hukuki Araştırmalar Derneği'nin İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nce desteklenen Türkiye'nin Sivil Anayasa Yolculuğu projesinin tanıtım toplantısı yapıldı. Hukuki Araştırmalar Derneği Genel Başkanı Hasan Oymak, Ulucanlar Cezaevi Müzesi'nde düzenlenen toplantıda on iki Eylül yönetimi tarafından millete dayatılan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın çıkarıldığı günden bu yana tartışıldığını belirterek şunları söyledi.
Toplum sözleşmesi niteliğinde milli ve egemen bir anayasa yapmak elzemdir. Sayın Cumhurbaşkanımız bu amaca yönelik olarak tüm siyasi partilere, tüm sivil topluma, akademi mensuplarına sesleniyorum. En ideal anayasa metnini bulmak için konuşalım, tartışalım, müzakere edelim çağrısı yapmıştır. İşte Türkiye'nin Sivil Anayasa Yolculuğu projemizin çıkış noktası Cumhurbaşkanımızın bu çağrısıdır. Zira Hukuki Araştırmalar Derneğimiz seksen bir ilde örgütlü yapısı ile toplumumuzun görüşlerini, hassasiyetlerini, taleplerini ölçmek ve sürece katkıda bulunmak imkanına sahiptir. yedi bölgede yapacağımız programlarla sivil anayasanın ülke satında istişare edilmesine vesile olacağız. HUDER'in kadim geçmişi, yıllardan bu yana hukuk sistemimize katkısıyla oluşan tecrübesi, yedi bölgeye hakimiyeti ve tüm üyelerimizin özverili çalışması bu projenin sağlıklı bir sonuca ulaşmasını kolaylaştıracaktır.
Ayrıca Samsun, Bursa, Eskişehir, Bitlis, İzmir, Antalya ve Gaziantep'te anayasa buluşmaları düzenleyeceklerini bildiren Hukuki Araştırmalar Derneği Genel Başkanı Oymak şunları söyledi.
Projenin akışı nasıl olacaktır? yedi bölgede yapacağımız programlarla ülke genelinde anayasa buluşmaları gerçekleştireceğiz. Karadeniz'in incisi Samsun, Osmanlı'nın kadim başkenti Bursa, Anadolu'nun batıya açılan kapısı Eskişehir, Medeniyetler Beşiği Bitlis, Ege'nin merkezi İzmir, turizm başkentimiz Antalya ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin öncü şehri Gaziantep'te yapacağımız anayasa buluşmalarını Ankara'da yapacağımız final programlarıyla tamamlayacağız. Milletimizin olmazsa olmazlarını ve yenilikçi fikirlerini öğreneceğiz. İklim değişikliği, yapay zeka gibi hususların elektronik katılım hakkı, halkın yasa teklifi verebilmesi, sürece etkin katılabilmesi gibi yenilikçi fikirlerin uygulanmasına yönelik istişareler geliştireceğiz.